Ve devletin hiçbir şey dememesi çok garip. Normalde plajda falan gittiğimiz çoğu ülkede yasak. Kanalımıza hoş geldin.
Boyna.
Filipinli ablalarımız buraya gelip... Dur, açamadım.
<laughs> Can.
Yani mutfaklarda yatıyorlar, küvette yatıranlar var. Benim çalışma iznim Ekim'de çıktı.
Herkese yeni bir bölümden.
Merhabalar.
Bugün hep birlikte dediğimiz misafirimiz Gökhan abi. Aslında biz onun misafiriyiz. Kendini tanıtmak ister misin abi?
Merhaba Gökhan ben, Hong Kong'da yaşıyorum 2 yıldan beri. Burada öğretmen pilotum. Arkadaşlarla buluştuk. Repulse Bay'e geldik. Repulse Bay burada şehre en yakın, yaklaşık olarak şehir merkezine 12 kilometre mesafedeki en temiz sahillerden bir tanesi. Öyle geziyoruz bakalım, bakacağız.
Sahili göstereceğiz birazdan ama öncesinde bir marketten.
Ama bugün hava biraz kapalı. İnşallah açılır ya.
Aslında daha iyi açık o, yani güneşli olsaydı gölge arayacaktık ve şu an yakın olduğumuz için ekvatora ve 21 Haziran'da geldiği için buradaki yanma Türkiye'deki yanmalara benzemiyor. O yüzden köşe bucak gölge arayacaktık. Bir tık daha iyi. Yağmazsa böyle hava daha iyi yani bence.
Yağmurda da güzel oluyor. Ben yağmurlu da seviyorum ya.
Erzaklarla geldik evden.
Bak bir dakika gelir misin? Burada bu şekilde park yerini park ettiğinizde süre alıyorsunuz. Süre geçince direkt ceza mı alıyor bunlar abi?
Süre geçtiğinde polis yakalarsa ceza alıyor, evet, ama polis denk gelinceye kadar süre geçtiği halde arabanı kurtarırsan kurtarabiliyorsun. Octopus kartını okutup buradan süreyi istediğin kadar belirleyebilirsin. Seçtiğin süreye göre tabii fiyat çıkıyor.
Abinin son 41 dakikası var.
Evet, şimdi plaja doğru ilerliyoruz. Şu an muson mevsimi başladı. Hava sıcaklığı işte 32 derecelerde, 30-32 derecelerde. Yani Ali'nin çorap giydiğine bakmayın o.
Ya hava sıcak.
O stil olarak çorap seviyor, <laughs> yoksa gayet sıcak bir hava.
Bir de nem de var burada hani sıcaklığın dışında.
Evet, çok nemli bir ülke. Şu anda %80-85'lerde herhalde tahminen nem.
Şu an etrafta çadırlar görüyoruz. Çadırların hepsi Filipinlilere ait. Hafta sonları Filipinli ablalarımız buraya gelip tatilini yapıyor. Arkadaşlarıyla gününü gün ediyorlar.
Ya genelde karaoke onların milli sporu. O yüzden karaoke yapmayı çok seviyorlar. Haftada bir gün izinleri olduğu için onu doyasıya yaşıyorlar ama Hong Konglularda da çadırla plaja gelmek çok yaygın bir şey. Mesela şu an sol tarafımızdakiler öyle.
Burada şey de çok garip.
Sadece Filipinliler değil. Çadır böyle her yere çadırla gidiyorlar.
Çadıra ve devletin hiçbir şey dememesi çok garip. Normalde plajda falan gittiğimiz çoğu ülkede çadır kurmak yasaktı ama burada bir şey demiyor devlet.
Şu gördüğünüz evler en pahalı tutabileceğiniz, kiralayabileceğiniz evler Hong Kong'da hemen hemen.
Aylığı 50 bin dolar var mıdır?
Yani 50 binin altında ev yoktur orada büyük ihtimalle.
En ucuz 50 bindir yani.
Yani evet, 50 binden falan başlıyordur. 50 bin Hong Kong doları, Türk parasıyla da 250 bin lira civarında. Evet, obamızı buraya kurabiliriz.
<laughs> Tamam, hadi kurulalım.
Bak orada TikTok çekiyorlar.
Filipinli. <laughs> Yine Filipinli.
Dünyanın en fakir, en ağır şartlarda çalışan ama en mutlu insanları Filipinliler. Hiçbir şey onları mutsuzlaştıramıyor. Ben bu kadar mutlu bir millet tanımadım. Ya hiç işleri yok parayla ya.
Şu an burada
Burada kazandıkları bütün parayı ailelerine gönderiyorlar. Hepsi çocuklarına bakıyor aslında. Çünkü kocaları çalışmıyor bunların genelde. Kocalarının içki parasını ve çocuklarının okul ücretlerini burada karşılayıp gönderiyorlar. Çünkü sıradan bir çalışanın Filipinler'de İngilizce bilen bir çalışan işte 100 Amerikan doları aylık maaş alıyor. Turizm acentalarında çalışan çocuklar falan öyle maaşlar alıyorlardı. Boşanma diye bir şey yok Filipinler'de. O yüzden boşanamıyorlar ve kocalarına böyle ömür boyu bu ülkelerde domestic helper olarak çalışarak bakıyorlar. Olay bu.
Şu an peki Hong Kong'da şey mi abi? En ağır şartlarda çalışan Filipinliler diyebilir miyiz?
Filipinliler, tabii Endonezyalılar da var, Nepalliler de var. Ama en yüksek rakam Filipin, sonra Endonezya, sonra Nepal olabilir. Domestic helper olarak çalışanlar yani. Yani mutfaklarda yatıyorlar, küvette yatıranlar var. Çocuklarına falan dövdüren, vurduranlar Hong Konglularda. O tür şeylere çok şahit oluyoruz burada.
Gel oturalım ya. Biraz önce anlattık ama ben biraz da kendim göstermek istedim. Bak solda abla mesela dans ediyor, bir yandan da birisi karaoke yapıyor. Bunlarda da şey çok meşhurmuş, TikTok. O yüzden herkes önüne tripodu kuruyor. Telefonunu koyuyor, Instagram'dan, pardon Instagram diyorum. TikTok'tan canlı yayın yapıyor. Bunlar için bu da bir, dediğim gibi farklı bir kültür haline gelmiş. Bir karaoke, iki TikTok. Bu ikisi de olmazsa olmazları bunların. Bu arada burada da şöyle bir detay var. Görüyor musunuz? Görüyorsunuzdur muhtemelen. Sarı bir şekilde şerit var etrafta dolanık bir şekilde. Bunlar, oha, ortada bir de atlama yeri koymuşlar ortalara. Çok iyi. Telli bir dubaymış. Niye diyeceksiniz? Onda da şöyle bir durum varmış. Burada bildiğiniz gibi köpek balıkları var. Bu köpek balıkları gelip buradaki insanları yemesinler veya zarar vermesinler diye telli bir şekilde duba koymuşlar. Altı full telle doluymuş. Yılda birkaç defa bu telleri çıkarıp temizliyorlarmış. O temizlediği zamana gelirseniz ve de köpek balıkları olursa afiyet olsun ama olmazsa sıkıntı yok. Aslında buradaki alan güvenli bir alan ve sizi köpek balıklarından koruyor. Bu yönden de aklınızda bulunsun. Bir denize girelim bakalım. Deniz nasılmış? Kendimiz deneyimleyelim.
Sıcak mı?
Alışıyorsun.
Aa, ben girmem. Çok soğuk.
Ver bana girmeyeceksin.
Gir gir, olmaz. Atlar çıkarız ya.
Suyu bence güzel ya şu anda. Girince alışıyorsun. <laughs> Burada su altında çekecek bir şey yok işte. Sıkıntı orada. <laughs> Ha, bayağı iyi yapmışlar. Halı falan yapmışlar.
An itibariyle popülasyonunda bayağı bir artış oldu, çekik gözlü popülasyonunda. Çinliler var ama has Çinliler.
Mainlander diyorlar burada. Yani aslında Çinliler. Çinliler Hong Kong'a gelmek için vize almak durumunda. Bunlar otobüsle tura gelen genelde 60 plus, 60 yaş üstü dayılar, teyzeler. Zaten yakalarında böyle bak küçük sarı etiketler var. Onlar hangi otobüse <laughs> ait olduklarını.
Adamlar kendilerini kaybediyorlar mı da bellilik koyuyorlar?
Evet.
Ben onu anlamadım.
Ya kendileri değil de çok fazla otobüs var. Bak arka tarafta otobüsler.
Birazdan gösteririz otobüsleri.
Hangi otobüse bineceklerini, hangi gruba ait olduklarını karıştırmamak için. Çoğu anakaranın içlerinden falan olduğu için belki denizi çok görmüyorlar yani yılda bir kere bile deniz görmeyenleri var.
<laughs>
Belki hiç görmemişleri var. Bir de bizim gibi çekik gözlü olmayan insanları çok görmüyorlar etraflarında Çin'de. O yüzden bizim fotoğraf karesinde olmamız ve bu fotoğrafı paylaşmaları onları tatile gittikleri, Çin'in dışında tatil yaptıkları anlamına geliyor. Bir anlamda hava atıyorlar aslında bizle yani. Kendinizi bir Türk olarak en batılı hissedeceğiniz ülkelerden bir tanesi. Yani birçoğunun yüzme bildiğinden şüpheliyim bir kere. Çoğu yüzme bilmiyordur. Artı deniz onların olayı değil. Bir de bunlar bu denizin Japonya'daki nükleer santrallerden kontaminasyona böyle maruz kaldığını düşünüp kanser oluruz diye korkuyorlar. Hong Konglular da genelde onlar da denize pek girmez.
Hong Konglular da korkuyormuş. Onu ben de duydum. Çok şey ya, garip bir durum. Kendi kendilerini kısıtlıyorlar aslında sürekli. Bir yandan da biz oyunumuzu oynayalım mı? <laughs> Bu arada senden bahsettik mi bilmiyorum abi. Sen ne kadardır buradasın? Hong Kong hakkında deneyimlerin nasıl? Biraz da onlardan bahsedelim mi? Ya.
Açılışta. <laughs> Ya ama beni bunu saymıyorum.
Burnuna. <laughs> Tamam hadi ben alayım, ben alayım.
Ha tamam, hayır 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 aldım ben onu.
<laughs>
Ya açılışta söylemiştim, 2 yıldır buradayım. Üniversitede öğretmen olarak çalışıyorum. Pilot aslında, öğretmen pilot. <laughs> Buraları keselim ya.
Ya öcünü aldı, öcünü aldı.
Buraları keselim şu. <laughs>
<laughs> Oyuna bir kural ekledik biz. Bunu Tayland'da öğrenmiştik arkadaşlardan. 6 gelirse buruna değiyoruz, 9 gelirse el kaldırıyoruz.
Evet.
Böyle oyunu biraz daha dinçleştiriyor.
Sevilen tarafları da sevilmeyen tarafları da var. 6 ay güzel yaşanıp 6 ay sıcaktan çok zor yaşanan bir ülke. Ama hani bir şey almak istediğinde bulamayacağın hiçbir şey yok. Bir de Çin'den buraya sipariş vermek çok kolay. Alibaba'dan, AliExpress'ten falan. Şuradan <laughs> buradan.
2 tane.
Beni lafa tutup
Niye iki tane? İki tane, iki tane al.
<laughs>
oyunu kaybetmemi sağlayacak.
O olaya biz çok şaşırdık ya ilk duyduğumuzda. Yani Türkiye'deki ürünleri buradan sipariş edebiliyorsun. Namet'in falan ürünleri varmış ve daha ucuzmuş Türkiye'den burada.
Evet, burada damak, Nestle damak çok muhabbet dönen bir şey mesela.
Çin'den sipariş ettiğinde.
O da Türkiye'den ucuz. Türk ürünleri Türkiye'den daha ucuz maalesef. Vergilendirmelerle alakalı işte sanıyorum.
Bunu.
Bana döndü oyun değil mi?
Evet.
Şimdi böyle mi dönecek?
Aynen.
Ha, o zaman şöyle yapalım. Çünkü sende eğer kart varsa Vesile'nin Uno'sunu.
Vesile'de de varsa sana geliyor ama. Yok. Aa, şimdi olay neye döndü biliyor musun? Sen 8 kart çekiyorsun ve oyun bitiyor. Dur daha vereceğiz sana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunlar da senin abi. Güle güle kullan.
Ya bu oyunu <laughs> şimdi bu oyunu 7 el mi oynuyorsun ya da 11 el mi oynuyorsun?
<laughs> Kanalımıza hoş geldin. <laughs> 7.
Ha, 7 el oynuyorsun. Bu 7 elde telafi edilmez ya. Ben bunu 7 elde zor telafi ederim ya.
Elinde çok joker yok Allah'tan. Hep sayı. Evet, ilk turumuzun galibi Vesile oldu. Bu arada Vesile ödül olarak kendine cips atadı. <laughs> Cips yiyor. Yosunlu cips. Denedin mi hiç, tadına baktın mı?
Yok, ben yosun yok.
Denemek ister misin? <laughs> Bir tane daha almıştık. O daha güzeldi ama bundan. Ben bunu çok beğenmedim.
Bu güzel değil bence.
Lay's'in cipsi bir de yani.
Tadı yok ya.
Aynen, çok şey değil, güzel değil. Hoşuma gitmedi.
Hatta patatesten çok yosun tadı var.
Beğendin mi sen?
Bu güzel değil.
Bu arada Gökhan abi 2 yıldır buradayım dedi. Yani çalışma vizesi alıp burada kalmış durumda. Bir de vize hakkında soru sorayım abi sana.
Yani birçok ülkede olduğu gibi buraya gelip buradayken çalışma izni alamazsın. Buradan, yani buraya gelmeden çalışma izni alman gerekiyor. Onu da buraya gelmeden önce bir firmayla işini halletmiş olman.
Ajanslar varmış. Çok fazla varmış burada. Sen ajansla mı aldın peki yoksa kendin mi hallettin süreci?
Yok, üniversiteyle hallettim. Yani üniversitenin insan kaynaklarıyla. Tabii üniversite büyük yani Politeknik Üniversitesi burada 50 bin öğrencisi falan var.
Dünyada da önde gelen üniversitelerden birisi.
Yani buradaki 50. sıralarda falan işte. Ve birçok yerde var Politeknik Üniversitesi. O yüzden benim hani daha kolay olmuştur diye tahmin ediyorum. Ama yine de uzun süren bir iş. Yani ben Politeknik Üniversitesi'nin bana sözleşmeyi gönderdiği tarih Haziran. Benim çalışma iznim Ekim'de çıktı. Ama insan kaynaklarıyla olan maceram, evrak maceram Nisan'a kadar da devam etti yani. Yani kolay burada çalış, zor diyemem ben burada çalışma izninin alınmasına ama çalışacağın yeri bulman lazım. Burada çalışan bayağı da Türk arkadaş var yani. Bir 300 kişi var herhalde. Belki de 500.
Çalışanlar ama genelde öğretmenlik için geliyor sanırım. Hani şey gibi değil. Ne bileyim garson olayım, restoranda şef olayım modunda gelmiyorlardır diye düşünüyorum. Var mı öyle?
Ya Çin anakarasında İngilizce sıkıntısı var. Burada da şimdiki nesilde İngilizce sıkıntısı olmasın diye İngiliz sömürgesinden de 98'de çıktıkları için çocukların İngilizce öğrenmesine çok özen gösteriyor Hong Konglular. O yüzden çocuklar daha kindergarten'larda 3 yaşında, 2 yaşında falan konuşmaya başlar başlamaz İngilizce öğrenmeye başlıyorlar. Ve bu kindergarten'lardaki İngilizce öğretmenliğini yapacak insanı da çok bu kolay bulamıyorlar. Dolayısıyla Türkiye'den çok fazla genç üniversite mezunu ama ille İngilizce öğretmenliği değil ama İngilizcesi iyi olan, belli sınavları vermiş olan birçok bölümden arkadaş burada gelip o kindergarten'larda İngilizce öğretmenliği yapıyor.
Yani o şekilde de süreci siz de yönetebilirsiniz eğer öyle bir düşünceniz de varsa. Şimdi
Ama onu ajanslar yapıyor işte. Aracı ajanslar var.
O ajanslarla geliyorlar buralara o kişiler.
Hı hı. Direkt gelmeden o ajansla kontağa geçmeleri gerekiyor yani.
Evet, o ajans onların şeyini, işte kreşini, nerede çalışacağını falan hepsini ayarlıyor. O şekilde oradan izin alıp geliyorlar. Böyle gelen bayağı bir Türk'le tanıştık burada. Tanıdığımız arkadaşlarımız var yani.
Teşekkür ederiz tüm bilgiler için. Neyse biz Uno oynamaya devam edelim. Uno'yu bitirelim, ondan sonra size biraz da buradaki plajın imkanlarını göstereyim. An itibariyle Uno'muz da bitti. Ve kazananımız taratatan, kendinden haberi yok. Vesile kazandı. <laughs> Oyunu eksiyle bitirdi Vesile. Ben ikinciyim, Gökhan abi de üçüncü oldu ve bu şekilde Uno'muzu da bitirdik. Şimdi size gelin bir de buradaki tuvaleti, duş yerini falan göstereyim. Baya güzel ve ücretsiz bunların hepsi bu arada. Onun dışında bir de şöyle bir durum var. Hong Kong'da çeşme suyu içilmiyor normalde. Ama buraya devlet sağ olsun içme suyu alanları koymuşlar. Oradan gidip şişenizi doldurabiliyorsunuz. Şimdi gidelim göstereceğim. Ortam bir anda sürekli kalabalıklaşıyor, azalıyor. Kalabalıklaşıyor, azalıyor bu gelen turlardan dolayı. Biz de şansımıza tam turların gelip hani daha doğrusu park alanının önüne oturduğumuz için tur otobüsleri geliyor, burada indiriyor. Gelen tüm kafilelerin gelişine ve gidişine şahitlik ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi bu otobüslerin hepsi Çinli abi ablalarımızı taşıyor. Şöyle yukarıda da duş alanı var. Aa, köpüşe bak. Bakın buralarda su içme yerleri var. İsterseniz buradan içebiliyorsunuz, isterseniz de su doldurabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Duşta da şöyle bir sorun var burada. Burada anadan yürüyen bir şekilde abilerimizi duş yaparken görebiliyoruz. Yani duştan çıktıktan sonra soyunma kabininde değil de adamlar ortalıkta değiştiriyor üstünü saçma şekilde. İnşallah içeri girdiğimizde öyle bir durumla karşılaşmayız. Şimdi içeriye giriyoruz. Burada da yine tuvalet ve duş ücretsiz. İsterseniz içeride var. İlk önce içeriği göstereyim. Bura hem tuvalet hem soyunma kabini. İyi, kimse soyunuk değil. Burada tuvaletler var. Burada da böyle duş alanları var. Şöyle. Buradaki duşlarda şey olayı var bakın gördüğünüz gibi sıcak su için kırmızı rengini koymuşlar. İsterseniz sıcak suda da duş alabiliyor musunuz? O da ekstra bir avantaj. Orada almayıp direkt burada açık alanda da duş alabiliyorsunuz. Durum bu şekilde. Sahil, deniz, her şey mükemmel burada. Ekstradan şöyle bir durum var. Ekstradan dediğim bana garip gelen bir durum. Türkiye'den alışık olduğumuz. Sahilde hiçbir şekilde şezlong yok. Ne şezlong kiralıyorsun ne de herhangi bir devletin size temin ettiği bir şezlong alanı var. Yani hazır kurulu bir şekilde. Burada herkes kendi getiriyor evinden. Getirmezsen güneş yakıyor. Bizim şansımıza bugün güneş olmadığı için rahattık. Ama normalde güneş olsa eğer bu ağaçların altında değilseniz burada can çekişiyorsunuz. Öyle de bir durum var. Çünkü Hong Kong'un havası cidden çok sıcak. Hiç öyle normal bir Türkiye havası gibi değil yani. Şimdi ne yapıyoruz? Eve gidiyoruz.
Dur, açamadım.
<laughs> Cahil. <laughs> Cahil açamadı.
Actually, he cannot stop the car. <laughs> Yeah.
Ha.
<laughs> Senin dediğini diyor, burada park yapılmaz diyor.
Otherwise, give me the ticket.
Yeah.
Penalty. Yeah.
<laughs> Hacı abinin enerjisi güzel ama ya.
<laughs>
Nasılsın?
İyiyim, çok soğuk ya.
Sheung Wan Wing Lok Street.
Yes.
İşte çok iyi.
Thank you.
Ha, yukarısı mı?
Bak sadece burada değil, devam ediyor diyor. Bu arada ilk kez biniyorum bu Tesla'ya.
Ben de.
Çok sade tasarımı var.
Tesla desteği sağlamış. İşte benzinli arabanızı getirin, Tesla alacaksanız da şu kadar falan gibi bir o kampanyadan çoğu insan faydalanmış. Ama tabii buradaki otoparkların neredeyse hepsinde şarj istasyonları var. Yani bu ülkede şarj olayı bizim ülkedeki kadar zor değil. Bizim ülkede de artık biraz kolaylaşmış ama yine de burada daha kolay.
Burada normal Tesla'lar da çok pahalı değildir diye düşünüyorum ya.
Ya normal arabalardan daha pahalı ama yine de yani bu dediğim gibi hani Golf, Morf ya 2015 model, 2010 model arabalar falan acayip düşük yani.
Adamlar sırf elimden çıksın diye satıyorlar yani o zaman.
Yani evet, hatta satamıyorlar, bırakıyorlar sağda solda, parçalıyor sonra millet onu falan. Terk ediyorlar arabaları satamayınca. Mesela burada ikinci el eşyalarda da öyle. Evler çok küçük ve eşya sığmıyor. Ve sonra taşınacağın zaman mesela evde kalan eşyalarını satamıyorsun. Yani burada mesela bedavaya televizyon bulmak çok kolay. Bedavaya mobilya bulmak kolay. Ya da bedavadan biraz pahalıya. Çünkü evlerde yer yok.
Karoselde zaten 0 Hong Kong dolarına.
Var var ya
Aynen, 0 Hong Kong dolarına satıyorlar buranın ikinci el uygulamasında,
Aynen. Biz
evet
Carousel'de.
tablet için kılıf falan konuşmuştuk hatta, sonra vazgeçti.
biz de
Atsan atılmıyor, satsan satılmıyor modu yani.
ya atsan çöpe atmak daha zor abi, götürmek taşımak.
Çok garip bir ülke aslında, çok güzel fırsatlar var ülkede baktığında.
Ya ona rağmen hala da eşya bir şeyler almaya devam ediyorlar. Dehşet bir tüketim çılgınlığı var.
Burada çünkü para çok, parayı harcayacaklar yani, bir şekilde harcıyorlar işte.
Evet, sonunda sessiz bir yer bulduk ve
Günü de burada bitirelim istedik.
bir sonraki bölümde.
Görüşürüz.